Hadi yakala beni.
Vay canına, neredeyiz?
Kainatı geziyoruz. Baksana şunlara. Gezegenler, yıldızlar, meteorlar.
Vay canına. Ya hemen gitmesek Perici'ye, biraz daha gezsek.
Olur ama birazcık. Sonra dönüşte daha çok gezeriz. Yakalayamazsın beni, yakalayamazsın beni. Görüşürüz Efecan.
Görüşürüz.
Ali! Ali burada mısın? Periliçe seni başıma dikmeden beni kesin burada yalnız bırakmaz. Bir nefes ver, bir ses ver yahu. Şu anda ben kesin peri değilim. Çünkü açım. Acıktım ben. Ah! Ali! Biliyordum. Burada olduğunu biliyordum.
Sihirli güçlerim yok. Bilmediğim bir şey buraya gelirse ben kendimi nasıl korurum? Ay çok da acıkmışım.
Gidip şunun ne olduğuna baksam iyi olacak.
Vay canına, amma da hızlı uçuyoruz.
Ve şimdi de biraz inişe geçiyoruz. Çünkü Periçe bekliyor. Geç kalırsak şüphelenir, bizi arar. Yakalanabiliriz.
Tamam inelim, dönüşte gezeriz o zaman.
Tamam, iniyoruz.
Ne, neydi o öyle? Nerede? Nereye gitti?
Periçe burada mı yaşıyor?
Evet.
Ne büyük burası ya, masallardaki gibi.
Bir de içini görsen.
E göremeyecek miyim?
Hayır. İçeri sence giremem. Periçe'nin seni görmemesi lazım. Yoksa bana ceza verir.
Nasıl yani, ben burada dışarıda yalnız mı bekleyeceğim?
E korkar mısın?
Yani dünyadan çok uzakta değil miyiz? Nasıl korkmayayım? Ben peri değilim ki.
O zaman seni görmez yaparım ve dondururum.
Yapma, ondan da korkarım.
O zaman sizin bahçeye geri yollayayım. Çıkarken geri alırım, gezeriz.
Olur, çabuk gider miyim?
Söz veriyorum, hiçbir şeycik hissetmeyeceksin. Dur, önce kopyanı yok edeyim.
Ne oldu? Nereye kayboldun ve geri geldin?
Ben asıl Efe canım. Zeytin beni geri yolladı.
Aa, şimdi anladım.
Ne oynuyorsun?
Tam da arabaya binecektik de.
İyi gel binelim. O kadar güzel yerler gezdikten sonra zevk olmayacak ama.
Ama söyleyeyim, ben sihirle gezdiremem seni. Zeytin'in kopyası olarak ona söz verdim.
Tamam biliyorum, hadi bin bin.
Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Varınca da arayın, merak ederim.
Tamam, ararız. Bakın arabam güzel mi?
Oo, çok güzelmiş değil mi? Güle güle bin. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Sizin benden bir isteğiniz var mı?
Hayır, teşekkür ederiz.
Ben yine de kapıyı aralık bırakıyorum. Hani su filan içersiniz. Çişiniz gelir girer çıkarsınız, olur mu?
Tamam Firuze teyze, teşekkür ederim. Biz de bir an önce büyüsek de yalnız başımıza çıksak gezsek.
Zeytin'e söyle dönünce zamanı on on beş yıl kadar ileri alsın.
İyi fikir, dansını söyleyeceğim. Hadi gezelim.
Gerçekten iyi fikirmiş. Dönünce zamanı biraz ileri alayım. on on beş yıl kadar. O zaman on beş yirmi yaşında olurum. Neyse, önce babamı halletmem lazım.
Nerede kaldın Zeytin? Ben de sihirli aynadan sana bakacaktım.
Efecan'la oynuyorduk da oyuna dalmışız, affedersiniz.
Peki. Söyle bakalım benimle ne konuşmak istiyorsun?
Sizden babamı geri vermenizi istiyorum.
Sen zaten hep babanlasın tatlım.
Ama kopyası, ben aslını istiyorum.
Bak canım, annene onun evrendeki görevini anlatamayacağımız için yerine bir kopyasını bıraktık. Sen istediğin zaman babanın aslını çağırıp görüşebilirsin.
Ben babamın aslını istiyorum. O evimizden çok uzakta, çok yukarıdayken huzursuzum. Lütfen babamın görevini ailesi olmayan ya da bütün ailesi peri olan birine verin.
İyi ama Zeytincim, baban görevini çok iyi yapıyor. Eğer senin sözünü dinleyip onun görevini bir başkasına verirsem, evrendeki karışıklıklara göz yummuş olurum.
Babamı geri verecek misiniz, vermeyecek misiniz?
Zeytin, beni korkutuyorsun.
Bugüne kadar Dudu'yu hiç böyle iştahlı görmemiştim.
E tabii hayatım. Kaç saattir fani gibi yaşıyor. Şimdi senin kıymetini daha iyi anlayacak, gör bak.
Ha, bir tuhaflık var. Ne yapıyor öyle?
Aa, galiba tuvaleti geldi. Tuvaletini yapacak bir yer arıyor.
Bir yer mi arıyor?
<laughs> Bilirsin, perilerin hiç tuvaleti gelmez. <laughs> Sinirim bozuldu, affedersin. <laughs> Hayır, üstelik Venüs'teki şatoda yok. <laughs> Bakalım koca evrende tuvaletini yapmak için nereyi bulacak? <laughs> Aa,
Ay, olacak şey değil.
galiba altına yapacak Taci.
Deme. Ay ne asil karım var görüyor musun? Ay, ama bakamayacağım, bakamayacağım.
Ay ben de bakamayacağım Taci. Dur dur. Değiştirdim. Gel bakalım Periliçe ne yapıyormuş. Aa, yanındaki Zeytin değil mi Taci?
Zeytin mi?
Bana öyle bakma. Beni gerçekten ürkütüyorsun.
Ürküttüğüme sevindim. Çünkü babamı geri getirmek için her türlü sihir yapmaya hazırım ben.
Ah güzel evladım benim. Sen daha çok küçüksün. Biraz daha büyük olsaydın babanın nasıl önemli bir görev yüzünden sizlerden uzak kaldığını anlayacaktın.
O zaman o kadar büyümemi bekleseydiniz ayırmak için. İlla yalvarmam mı lazım Perilçe? O zaman size yalvarıyorum Perilçem. Hayır diyecek misiniz gibi bakmayın bana. Çünkü eğer hayır derseniz ne ceza alırsam alayım ya babamı sihirle kaçırırım ya sizi sihirlemek zorunda kalırım.
Pekala. Babanla konuşacağım. Eğer kabul ederse onun yerine başka birini görevlendireceğim. Ama bana biraz zaman tanı. Zaten baban şu an halanın yanında.
Halam sonsuza kadar cezalı kalırsa sonsuza kadar beklemem ben. Dürüst davranayım yalnız size.
Peki. Dürüstlüğün için teşekkür ederim. Bak, Dudu'nun sonsuza kadar cezalı kalacağını hiç sanmıyorum. Biraz sabırlı ol, tamam mı? Sonra sana verdiğim sözü tutacağım.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Sihirli günler.
Sihirli günler.
Aa! Bak sen şu zeytinin yaptığına. Ağzım bir karış açık kaldı vallahi.
Sorma, benimki iki karış açık kaldı.
Perihan neler oldu bir bilsen.
Hepsini gördük Periliçem.
Güzel, o zaman uzun uzun anlatmayayım. Zeytin elbette bir çocuk olarak arzularında çok haklı. Ama ben de bu görev için Ali'den daha iyi birini bulamam ki. Of! Periliçe olarak şu an çok zor bir karar aşamasındayım.
Bakın, ben bir baba olarak derim ki babasını evladından ayırmayın. Hani Ali peri meri ama eminim o da uzaklardayken çocuğunu, karısını çok özlüyordur. Şimdi koy yani benim kopyamı buraya. Ben gibi görünür ama ben gibi hisseder mi? Hadi onu da geçtim. Kopya olduğumu bile bile Betüş gelse şimdi. Kopyamı benim yerime koyar mı? Koymaz. Çocuk haklı, inanın haklı.
Yıldız falan kaydı herhalde. O önümüzden geçen neyse anlayamadım ki.
Ali. Ali buralardasın biliyorum. Ali niye cevap vermiyorsun? Hah, beni fani yaptınız ya, dibine kadar yalnızlığımı yaşayayım diye konuşmuyorsunuz benimle. Bari bir tuvalet koysaydınız buralara. Ay, pisim çok. Üstümü değişmem lazım, yıkanmam lazım. Ah, üşüdüm, uykum geldi. Yatak lazım, yorgan lazım, pijama lazım.
Periliçem, Dudu'yu izliyor musunuz?
Evet. Perihan, Taci ve ben buradayız ve her şeyi gördük. Şimdi sihirle üstünü temizleyip değiştireceğiz.
Ah, nihayet temiz bir gecelik. Ah, yatağım da var. Kendi yatağıma benzemiyor ama olsun, bununla da idare ederiz. Ah Ali, ah seni bir elime geçirirsem. Ablam olarak sana bir çift sözüm var. Oh, oh, oh.
Şuna bak, hala şikayet ediyor. Ne var, yıldızların altında mis gibi uyuyacak. Oralar bana göre değil ama şu an Dudu'nun yanında olmak isterdim doğrusu.
Hiç isteme Taci'cim. Dudu orada sabaha kadar donacak, uyandığında aklı başına gelecek. Bin bir tövbe edecek bugüne kadar yaptığı sihirlere. Geri dönmek için Periliçe'nin dizlerine kapanacak ya.
Ya haklısın Perihan.
Sağ ol Ali. Sen yine de ona göz kulak ol. Bunalıma girip de kendine kötü bir şey yapmasın.
Merak etmeyin. Her an gözüm üstünde. Ben buralardayım.
Periliçem, Periliçem.
Perihan, buraya gel, seni bekliyorum.
Hemen geliyorum Periliçem. Periliçem.
Perihan, bize ne oldu böyle?
Ben hiçbir anlam veremiyorum Periliçem.
Biri zamanı ileri almış olmalı. Sabah onda birdenbire böyle değişiverdim. Üstelik sihirli takvimim dünyada şu anda iki bin yirmi dört yılında olduğumuzu gösteriyor.
Ben şatoda kitap okuyordum. Birdenbire Dudu'nun ağlayan sesiyle irkildim.
Dudu'nun mu?
Evet Periliçem, dediğiniz gibi biri zamanı ileri almış. Hem Dudu'nun cezası bitmiş hem de şatoya dönmüş.
Dudu şatoya mı dönmüş?
Evet.
Demek ki cezası erken bitmiş. O halde bu işin altında onun parmağı olmalı.
Periliçem, hiç sanmıyorum. Hatta Dudu'nun masum olduğuna yüzde bir milyon eminim. Çünkü Dudu şatoya geri döndüğünde Taci'den tek kalan hatıra bir fotoğrafı olmuş.
Dudu'nun bu işle ilgisi yok, eminsin yani.
Kesinlikle.
Doğru ya, zaten öyle bir şey yapamaz. Cezası süresince sihir yapması mümkün değil. Peki acaba... Ali. Ali olabilir mi ha? Ablasına kıyamayıp böyle bir işe kalkışmış olabilir mi?
Yok Periliçem. Kesinlikle Ali böyle bir şey yapmaz.
Peki o zaman. Bu işin aslını öğrenmek için herkesi teker teker incelememiz gerek.
Periliçem, bunu Dudu'nun şatosunda yapsak. Çünkü çok perişan, ağlıyor, bizi bekliyor.
Haklısın. Hemen Dudu'nun yanına gidelim. Hadi Perihan Peri.
Tamam Periliçem.
Sence Zeytin doğru mu söylüyor Perihan?
Periliçem eğer doğru söylemiyorsa çok iyi rol yapıyor.
Evet. Gözümüzü ondan ayırmamakta fayda var.
Size katılıyorum Periliçem. Acaba o da mı zamanın geçtiğine şaşkın, yoksa altından kendi parmağı çıkacak diye mi pişman?
Sanırım onun peri sesini duymasak da birazdan her şeyi anlayacağız.
Ya neredesin?
Bak, Efecan geliyor.
Kapının önündeyim, seni arıyorum.
Burada bekliyordum. Farkında mısın? Sözümü tuttum. Zamanı ileri aldım.
Nasıl yani? Aynı zamandayız.
Ya daha düne kadar beş yaşındaydık ya. Hani sana yarın sabah onda on sekiz yaşına geleceğiz dedim.
Çok komiksin.
Çok tuhaf. Benden ve perilerden başka hiç kimse zamanın ileri gittiğinin farkında değil.
Bana neden öyle uzak uzak bakıyorsun? Özlemedin mi beni? Hiç sarılmadın.
Ya daha seni dün gördüm. Beş yaşındayız diyorum ya.
Ya hakikaten beş yaşındaymış gibi konuşuyorsun. Sarılsana, seni çok özledim.
Periler aşkına. Ne yaptım ben böyle? Neler olmuş? Sen nereden geldin?
Biri sana sihir falan mı yaptı? Hiçbir şey hatırlamıyormuş gibi bakıyorsun.
Efecan, ben zamanı ileri aldım ve beş yaşımdan bu hale gelene kadar neler oldu bilmiyorum.
Ya şimdi ben Ankara'dayım ya, hani siyasal bilimler okuyorum. Alo, hatırlamıyor musun?
Hayır.
Sen ciddisin.
Evet.
Yani bu olanların hiçbiri gerçek değil.
Zamanla oynadım. Bunu düzeltmek zorundayım.
Çok özledim ya ben kızımızı.
Ben de çok özledim. Ne yaptı acaba?
Bilmiyorum da inşallah üzmemişlerdir.
Bunlar da kim böyle?
Cem abi ne habersiniz?
İyi, sizden ne haber? Zeytin, sen bizimkilere mi geldin?
Cem abi? Bu kim şimdi? Ece mi? Tuğçe mi? Başkası mı?
Zeytin, iyi misin?
Bir şeyin mi var?
Ya bugün biraz kafası karışık da.
Bak, özelse sormayalım. Ama anlatmak istersen dinleriz.
Çabuk olun ama. Kızımızı dedesiyle babaannesine bıraktık dün gece. Çok özledik.
Kızınızı mı? Periler aşkına. Ben ne yaptım? Olamaz, ben ne yaptım? Of, ne yaptım ya? Of!
Periliçem, kusura bakmayın rahatsız etmek istemezdim ama neler oluyor?
Gel Ali'cim, gel de kızının marifetlerini gör.
Gökyüzüne gidelim. Ben Zeytin'i oraya getireceğim.
Heh, bak sen şu küçük şeytana.
Ah! Anne, anne yapma bırak. Periliçe ona cezasını verecek zaten. Hadi gökyüzüne gidelim, yürüyün.
Evet Zeytin. Savunmanı yap bakalım.
Ben sadece büyüyüp dışarı çıkabilelim diye o sihiri yaptım. Affedin. Ben büyüyünce Efecan bana aşık olsun istemiyorum.
O halde zamanın olduğu gibi akmasına izin vereceksin Zeytincim. Her şeyi olduğu andan ileri alırsan o zamanın geleceğini görürsün.
Bir dakika, bir dakika, nasıl yani? Efecan benim kızıma mı aşık olacak?
Kendisine sihirler yapan bir peri kızına hangi çocuk aşık olmaz?
Öyleyse abimin yanındaki kız da Ece. Ama Ece olsa asla kızının adını Tuğçe koyamazdı. O zaman abim Tuğçe'yi mi seviyor?
Ah, evet. Cezalardan ceza beğen küçük peri. Birazdan zamanı sabah ona beş kalaya alacağız. Ve her şey olması gerektiği gibi yaşanacak. Sen beş yaşında olacaksın. Herkes eski haline dönecek. Evet. Sana nasıl bir ceza vermeli? Acaba sihirlerini mi elinden almalı? Yoksa babanı görevinde daha uzun süre mi tutmalı? Hı?
Olmaz.
Seni yaz okuluna yollamamalı mı? Veya Efecan'la oynamayasın diye onu annesiyle uzun bir tatile mi yollamalı?
Hayır, istemiyorum hiçbirini.
Ya da hepsini birden verirsek belki daha çabuk akıllanırsın ha?
Hayır, hayır, hayır.
Evet, hep beraber bu sabah ona beş kalaya dönüyoruz. Zaman geriye aksın.